Fitta fitta fıtta hatta.
Teşekkürler.
Aa, niçin zahmet ettiniz? Hiç zahmet etmeseydiniz ne gerek vardı? Tamam sağ ol, teşekkür ederim. Ben de sayayım paralarımı. Hepsi tam değil mi bunların? Sağ ol. Tamam.
Birikmiş borcumuzu kapatalım dedik Erdal abi.
Çok iyi yaptın. Ama zahmet etmesin. Niye sıkıştırdın kendini yahu?
Usta da bu adamların sana borcu vardı da ben mi bilmiyordum?
Efendim? Oğlum sen aklına gelmedi işlere karışma lütfen. Allah Allah. Geç sen işine bak. Ay sen de kulakların falan ya. Ne böyle hamur yoğuru gibi yo- yoğuruyorsun? Sık biraz daha kızım ya. Allah Allah. Nurten yemeğim nerede?
Burada işte Erdal. Aç bakayım ağzını.
Merhabalar.
Am.
Aa, merhaba İskender, hoş geldin.
Erdal piyango mu çıktı sana bir yerden?
Evet, e, hayır İskender. E, insanlık değerimi anladı o kadar.
Yapma be.
Evet. <laughs> Kaan oğlum oradan demli çay getir. İskender abine. Benim demlediğimden hadi.
E, o İskender abi güzeldi de demleme derken e, çay demlemedin herhalde değil mi?
Evet.
Demledin.
Evet.
Çay demledin. Vay be.
Evet.
Erdal tarihi bir gün bu. Kesin sende bir şey var ha. Çay da demlediysen.
Allah Allah. Ne olacak arkadaş ya? İnsanlara demli çay veriyoruz, ona da yaranamıyoruz ha.
Demli çay. Aa, cam bardakta. Ya Kaan, bugünleri de mi görecektik? Cam bardakta demli çay ha. Vay anasını. Fotoğrafımı çeksenize ya.
İç iç iç.
<laughs> Erdal. E- E- Erdal. Erdal. Ben diyorum ki hazır diyorum gelmişken diyorum şu sana borcum vardı ya.
Evet.
Onu diyorum ödeyeyim diyorum ben Erdal. İçim rahat etsin diyorum Erdal.
Aman canım, sıkıştırmasaydın kendini İskender. Ne zahmet ettin.
Nurten, Nurten, Nurten. Şunu uzatsana Erdal, Nurten.
Ver Nurten, ver.
Ya Erdal düşünüyorum da sen her zaman benim en kral arkadaşım oldun ha. En zor zamanlarımda hep yanımdaydın. Tak çıkardın verdin falan. Müthiş.
Aman aman. Üç kuruş için ettiğin laflara bak ya. Sen benim arkadaşımsın, kardeşimsin.
Erdal. Çay çok acayip olmuş Erdal ya.
İç iç sen iç.
Vay be Erdal be.
Oğlum sen de şu lastikçiye git. De ki o Hidayet mi ne var ya orada. Ona şey de. Ustam iki kutu daha istiyor da iki kutu.
İki kutu ne alayım?
Oğlum sana ne, elinin körünü istiyor. Allah Allah. O bilir, sen iki kutu de o anlar her şeyi.
Bu nasıl çay ya?
Ben de bu arada paralarımı balyayalayayım.
Ya evde yapınca bu kadar güzel olmuyor. Niye acaba ya?